Merhaba değerli izleyicilerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videom Toshiba 50UA2063 LCD TV'nin ilk kurulumu nasıl yapılır, internet ayarları hakkında video sunmak istiyorum. Umarım videom faydalı olur. Videomu beğenirseniz beğeni yaparak kanalıma da destek amaçlı abone olursanız memnun olurum. Daha sonraki videolarımızdan da haberdar olabilmek için bildirimleri açmanız gerekiyor. İlk önce cihazımızın kumandası hakkında biraz bilgi sunmak istiyorum. Cihazımızın biraz da özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Cihazımız Android bir cihaz olup yani tablet ve telefon gibi de kullanabiliyoruz. Telefonlarda da tabletlerde kullandığımız uygulamaları bu cihazda da kullanabiliyoruz. YouTube'a giriş yapabiliyoruz. YouTube videolarını izleyebiliyoruz. Netflix'in kartını kullanarak üyeliğimizi yaparak bu Netflix olarak da kullanabiliyoruz. Cihazımıza ayrıca şöyle bir güzel bir özellik var. Flash belleğimize, hard diskimize yüklü olan videoları, MP3'leri televizyonumuza USB olan yerine taktıktan sonra bunları da burada televizyonumuzda izleyebiliyoruz. İzleme olanağı sağlayabiliyoruz. Bunun için de yine menü tuşunu kullanmamız gerekiyor. Bütün ayarlarımızı, her şeyimizi tamamen menüden yapacağız. Kanal kurulumu olsun, kanal sıralaması, cihazın ekran ayarları, ses ayarları tamamını hepsini buradan yapacağız. Bunu da zaten birazdan göreceğiz. Şurada ben önemli bir hususu da değinmek istiyorum. Bu görmüş olduğunuz kare içerisinde ok bulunan tuşta cihazınıza örneğin harici bir uydu dekoderi taktınız. Burada değiştirmeniz gerekiyor veya ses sistemi taktınız. Ses sistemini de buradan ayarlamanız, tanıtmanız gerekiyor. Harici cihaz olarak kullanacaksınız. HDMI 1'e taktıysanız, HDMI port 1'e taktıysanız burada input veya bu source tuşu oluyor. İşte burayı seçerek burada HDMI 1 ise HDMI 1, 2 ise 3 ise neyse artık bunu burada tercihini yapıp görüntüyü televizyona aktarabiliyoruz. Burayı da değindikten sonra arkadaşlar okla geri adım adım menüde girmiş olduğumuz yerlere adım adım geri geri çıkabilmek için kullanılıyor. Exit tuşu da tamamen bir seferde çıkış için kullanılıyor. Ve cihazımızın menü tuşuna basmamız gerekiyor. Cihazımızı fişe taktıktan sonra anten kablosunun da kesinlikle takılı olduğuna da emin olduktan sonra arkadaşlar cihazımızı açıyoruz. Ve ardından cihazımızın menü tuşuna basıyoruz. Gördüğünüz gibi şu an lütfen kanalları tarayın şeklinde bir yazı geliyor. Menü tuşuna bastığımız zaman burada gördüğünüz gibi altta kutucuklar var. Bu kutucuklarda da cihazımızın neyini ayarlamak istiyorsak buradan seçiyoruz. Örneğin görüntüyü ayarlayacağız. Buradaki görüntünün üzerine gelerek renk değişikliklerini de buradan yapıyoruz. Ses ayarlarını da hoparlörden şeklinde devam ediyor. Kumandamızın sağ tuşuna basarak ayarlar bölümüne gidiyoruz. En sağa geliyoruz. En sağda sonda bulunan ayarlar, dişli çarkın olduğu yere ayarların üzerine gelip kumandamızın OK tuşuna bastığımız zaman Bu menüye yönlendiriyoruz. Arkadaşlar az önce de belirttiğim gibi cihazımız Android bir cihaz olduğu için ağ ve internet ayarlarını kesinlikle yapmamız gerekiyor. Eğer ki bu amaçla kullanacaksanız. Yok sadece televizyon olarak kullanacaksanız uydu ayarlarını da onu da göstereceğim. Bunu da ağ ve internet ayarlarını yapmak isteyen arkadaşlar için anlatmaya çalışacağım. Ağ ve internetin üzerine gelince kumandamızın ortada bulunan OK tuşuna basıyoruz. Ve bu sayfaya geldiğimizde de bizim evimizde kullanmış olduğumuz sabit internet modeminin Wi-Fi ismini bularak üzerine gelip OK tuşladığımız zaman Wi-Fi'mizin kablosuz ağ şifresi neyse o şifreyi de cihaza tanımlayarak çıkış yapıyoruz. Exit yaptıktan sonra arkadaşlar ağ ve internet ayarlarımızı yaptıktan sonra altta hesaplar ve oturum açma diyor. Biliyorsunuz cep telefonu olsun, tablet olsun, bunları kullandığımız zamanlarda Gmail adresimizi girmemiz gerekiyor. Aksi takdirde cihazda bulunan uygulamalara giriş sağlayamayacaksınız. Erişim olmayacaktır. Onun için hesaplar ve oturum açma bölümüne geliyoruz. Burada da OK dedikten sonra arkadaşlar, bunun üzerine OK dedikten sonra Gmail'imizi ve şifremizi giriyoruz. Şu an biz kablosuz ağa bağlı olmadığımız için direkt bunu galeriye git şeklinde bir ibare geliyor. Siz burada Gmail'inizi ve şifrenizi girdikten sonra kumandanın OK tuşuna basıyorsunuz. Bu ayarları da burada gerçekleştirmiş oluyorsunuz. Ardından arkadaşlar yine menüye bastığımız zaman gördüğünüz gibi en üstte canlı TV yazıyor. Az önce belirttiğim kumandanın üzerinde bulunan kare ve içinde ok bulunan yerde buna bastığımız zaman önümüze gelen sayfada canlı TV, yani canlı TV dediğimiz cihazın kendi uydusunu kullanacaksak onu seçiyoruz. Harici bir dekoder kullanacaksak az önce de belirttiğim gibi HDMI şeklinde seçerek bunu değiştirebiliyoruz. Aşağıda bulunan uygulama izinleri bölümüne geliyoruz arkadaşlar. En altta güvenlik var. Güvenlikte bilinmeyen kaynaklar var. Burada Google Play Store dışındaki kaynak uygulamaya, Google Play Store dışındaki kaynaklardan uygulama yüklemeye izin ver. Eğer ki Play Store dışındaki uygulamaları istiyorsanız bunu aktif duruma getireceksiniz. Sadece Google Play Store üzerindeki uygulamaları yüklemek istiyorsanız pasif duruma yapacaksınız. Ardından bir aşağıda uygulamaları doğrula bölümü var. Bunu da dilerseniz aktif duruma alabilirsiniz. Normalde cihazda aktif oluyor. Pasifse de aktife de alabilirsiniz. Ardından uygulamalarım bölümünde de uygulamaları görebiliyorsunuz. Cihazınızı uygulamalarına buradan giriş yapıyorsunuz. Şimdi kanal kurulumuna geçiyoruz arkadaşlar. İkinci sırada bulunan kanal kurulumu üzerine geliyoruz kumandamızın. Aşağı yukarı yön tuşlarıyla geldikten sonra kumandanın üzerindeki OK tuşuna basıyoruz. Otomatik kanal güncellemeleri otomatik olsun istiyorsanız örneğin TürkSat üzerinden silinen bir kanal olabilir. Yeni yüklenen bir kanal olabilir. Bunlar otomatik yüklenip silinmesi gereken Kanalı, uydudan çıkan kanalı silmesini istiyorsanız cihazın bunun otomatik bunları kaldırmasını ve yüklemesini olanak sağlamış oluyorsunuz. Kanal güncelleme mesajı hakkında bilgilendirilmek istiyorsanız burada bunu da aktif duruma veya pasif duruma alabilirsiniz. Artık o karar da size kalmış. Ve ardından en üstte bulunan kanalların üzerine gelerek OK tuşuna basıyoruz ve burada kanal kurulum modu anten olarak seçmeniz gerekiyor arkadaşlar. Biz şu an gördüğünüz gibi anten seçtik. OK tuşuna bastık ve ilerlemiş olduk. Burada ise kanal kurulum modu operatör kurulumu olarak tercih etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bu cihazlarda genelde burada takılan arkadaşlar var. Bunu operatör kurulumu olarak seçeceksiniz. TürkSat kurulumu için, D-Smart için, Digiturk için burayı seçmeniz gerekiyor. Cihaz oldukça fonksiyonlu, özellikle bir cihaz olduğu için bu ayarlarda karışıklık yaşayabilirsiniz. Dijital olabiliyor, analog kanal kurulum var, kablolu, kablosuz şeklinde birçok özelliği olan bir cihaz. TürkSat'ı kurmak isteyen arkadaşlar operatör kurulumunun üzerine gelip OK tuşuna bastıktan sonra en üste çıkıyoruz şimdi arkadaşlar. Kanalların üzerindeyken OK tuşuna basıyoruz. Yeni uydu taranıyorun üzerindeyken OK tuşuna basacağız. Burada şunu da değinmek istiyorum. Birden fazla uydu kullanan arkadaşlar uydu ekleyin üzerine gelerek diğer uyduları hangileri ise onları aktif duruma getirerek o uyduların taramasını da bu şekilde gerçekleştireceklerdir. Sadece TürkSat kurmak isteyen arkadaşlar uydu yeniden taranıyor Bunun üzerine gelerek OK tuşuna basacaklar. OK diyoruz. Ve burada gördüğünüz gibi arkadaşlar bizi yönlendirdi. Hangi operatörü kullanmak istiyorsak onun tercihini de burada yapmak istiyoruz. D-Smart isteyenler birinci sıradaki, TVB isteyenler üçüncü sıradaki, Digiturk isteyenler bir alttakini. Biz şu an sadece TürkSat'ı kuracağımız için TKGS'nin üzerine gelerek ben TKGS kurulumu yapmak istiyorum. Eğer otomatik kanal kurulumu yaparsam kanal sıralamalarıyla da zaman kaybetmiş olacağım, uğraşmış olacağım. Onun için TKGS kurulumu yapıyoruz ve bugünkü güncel bütün kanalları buradan cihazımıza yüklüyoruz. OK tuşuna basıyoruz üzerine geldikten sonra. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar en baştaki bölümü şebeke aramayı A olarak seçmeniz gerekiyor. Yani aktif durumda olabilmesi için A olarak seçiyoruz. Kumandamızın aşağı tuşuna basıyoruz. Bir alta geliyoruz. Burada şifreli ve şifresiz kanalların tercihini yapmamız gerekiyor. Şifrelenmiş kanalları ben tavsiye etmiyorum. Kanallar açılmayacağı için boşu boşuna cihazınızda yer kaplamış olacak. Onun için şifrelenmiş kanallar kilitli olduğu için açılmayacaktır. Gerek yok. Şifresiz kanalları seçiyoruz. Kumandamızın sağ tuşuna basıp ücretsiz kanalları seçtikten sonra bir aşağıya geliyoruz. Ve burada da TV'mize yüklemek istediğimiz kanallar mı, radyo mu? İkisini beraber yükleyeceksek bir daha sağ tuşuna basarak ikisini beraber yüklüyoruz. Radyo önemli değilse radyoları yüklemiyoruz. Ben sadece dijital kanalları yüklemek istediğim için dijital kanalları seçtikten sonra bir alta geliyorum. Artık kanal kurulum aşamasına geçmiş oluyorum. OK diyoruz. Arkadaşlar burada küçük bir bölüm geçiyor ve HD SD şeklinde.
Küçük bir geçiş yaptıktan sonra arkadaşlar bu sayfaya geliyoruz. Servisimizi seçmemiz gerekiyor. HD yayınlar mı SD mi şeklinde. Tabii ki burada SD olanı seçmeyeceğiz. HD kalitesi yüksek olan kanalların en başa gelmesini istediğim için HD'yi seçiyorum. Zaten SD kanalların da HD'den sonra sıralayacaktır. En başa benim HD yayınlarımı sıralayacaktır. OK dedikten sonra TKGS'nin kurulumu bitirmesini bekliyoruz arkadaşlar. Bu %100 olduktan sonra gördüğünüz gibi TKGS mesajımız geldi. 5. ayın 17'si 2021 güncel liste yüklenmiş diyor. Tamam üzerine gelerek OK bastıktan sonra kanallarımız gelecektir arkadaşlar. Çıkmak için de Exit tuşuna basıyoruz. Tamamen bu sayfalardan çıkıyoruz. Ben ekranı karartmak zorunda kaldım arkadaşlar, telif hakkından dolayı. Videom buraya kadardı. Umarım faydalı olur. Daha sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.